Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zümra'yla da Jenga oynayacağız.
Şimdi oyun.
Değil mi Zümra?
Evet.
Hadi. Arkanda biri var gibi.
Evet.
Kim o?
Ay.
Çok güzel. Bugün bize misafirimiz olacak.
Benim arkadaşım burada bizi izlesin. Yani şöyle izlesin.
Tamam. Hadi gel başlayalım.
Şimdi
Şimdi sıra sıra yapalım. İlk sen başla. Hadi otur. Dikkatli ol. Devirme sakın.
dur dur. Şöyle.
Oturamadın galiba. Hı, hadi başlayalım.
Oturdum.
Tamam, hadi başlayalım.
Çekerim, çekerim.
Hadi çek.
Nasıl çekebilirim ki? Bu dikkatli mi?
Bilmem. Sen çekeceksin. Hadi bakalım.
Çok dikkatli.
Çekiyorsun. Az kaldı.
Bir tane çıktı galiba.
Evet, çıktı çıktı. Hadi al onu. Yavaş yavaş al. Çok yavaş çek, yavaş çek.
Biraz bozuldu ama ben çektim ama.
Evet, sıra bende mi? Dur.
Ama biraz.
Dur ben onu düzelteyim. Tamam, düzelttik. Şimdi sıra bende. Ben de şunu alacağım.
Ama çok dikkatli.
Alıyorum. Az kaldı. Aldım.
Ama biraz yıkıldı ama.
Neyse hadi bakalım. Kimde yıkılırsa artık.
Bunu çekebilir miyim?
Bilmiyorum.
Bisküvi gibi. Buradan çekelim.
Dikkatli ol biraz.
Dikkatli oldu.
Evet. Çektin. Sıra bende. Hı, tamam. Fazla ellemeyelim. Baksana çok yamuldu. Ben de ne hangisini çeksem? Şu en alttan çekeyim. Şöyle. Çektim. Ben de aldım.
Ben de hayatımdan çekeceğim. Ama yıkılır değil mi?
Evet, yıkılır.
Peki ben bunu koyabilir miyim?
Onu koyma geri hadi.
Bunu koyayım. Tamam. Şimdi buradan ilk önce bakayım.
Ama onu ben yapmıştım.
Çektim.
O sayılmaz, başka çek hadi.
Bunu çekeceğim.
Yavaş ol. Yıkılacak. Onu çekersen yıkılır. Ha tamam, onu çek.
Tamam mı?
Evet onu.
Çektim.
Evet.
Çok büyük oldu.
Sıra bende. Ben de şunu çekeyim.
Benim üç tane oldu.
Ben de bunu çekiyorum.
Çek, çek.
Ama ben de yıkıldı.
Evet, yıkıldı.
Hadi şimdi bunu tekrardan dizelim.
Dur, hepsini yıkalım önce.
Dizip geliyoruz.
Evet, geldik arkadaşlar, dizdik.
Evet, şimdi dizdik. Ben yıkmıştım en son. Şimdi Zümra devam edecek.
Kazanamadım yani.
Evet, kazanamadım yani, yapacak bir şey yok. Neyse, sen devam et bakalım. Bu sefer kimde yıkılacak?
Ben kazanmıştım arkadaşlar.
Evet, ilk turu Zümra kazandı. bir sıfır öndesin şu anda.
Şimdi ben kazanamayacağım. Bence, bence, bence.
Evet, aldın. Sıra bende yine. Acaba bende mi yıkılacak? Bakayım. Ben bunu istiyorum. İşte aldım. Ha ha.
Ben bunu alabilir miyim?
Bilmem.
Bunu. Oley!
Evet, aldım. Sıra bende. Yine zorlaşmaya başlıyor. Şunu alayım. Aldım.
Dım.
Alıyorum. Aldım işte.
Aldım.
Aldım ben de.
Ben de altından alayım.
Evet. Evet, işte aldım.
Aldım.
Sıra yine bende. Yine zorlaşmaya başlayacak.
Ha?
Senin kaç tane var?
Dört.
Üç tane.
Çok büyük geliyor.
Benim de. Benim de iki tane var. Hadi bakalım. Sıra bende yine. Ben şunu istiyorum ya.
İstiyorsan, istiyorsan yıkılacak ama.
Ay bu çok zormuş. Ama ben bunu alacağım. Ahaha, aldım işte. Sana yetiştim, bakalım kim kazanacak.
Jenga oyunumu.
Evet. Dört oldu senin. Benim de. Ben şimdi hangisini alsam? Ben de bunu alıyorum Zümra.
Tamam. Ama yıkılacak.
Yıkılayacak.
Yıkılmadı.
Yıkılmadı işte. Yine sana yetiştim. Hadi bakalım.
Bence yıkılmayacak ben. Bence yıkılmayacak Tavşan. Yıkılmadı.
Evet. Sıra bende yine. Ben bunu istiyorum ya.
Benimki çok olmaya, çok büyük olmaya başladı Esma.
Ben ben bunu alıyorum. Sen kaç tane var?
Dört.
Benim de dört. <gasps> Ben bunu aldım. Şurada şunu bozmuşum. Neyse. Hadi bakalım Zümra.
Aldın. Sıra bende. Ben bunu alacağım.
Ben geçiyorum seni valla.
Ben de sen geçiyorum bak. Benim kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var senin.
İki bir de yazdım. Beraber alıyoruz.
Tamam, senin de güzel.
Dedem geldi.
Evet. Hadi.
Dedem gelmedi ama.
Olsun. Hadi bakalım. Sıra sende. Hadi al. Bakalım devirebilecek misin? İşte devirdin.
Ama benim çok baksana bir sürü oldu.
Bir bir olduk. Senin kaç tane var?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Say. Yedi tane var. Benim de altı tane var. Zümra sen kazandın.
Evet ama devrildi.
Evet, yapacak bir şey yok. Neyse.
Şimdi ama park yapalım. Park yapalım.
Artık bir dahaki oyunda. Hadi görüşürüz arkadaşlara.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.